Merhaba arkadaşlar, ben Neco Baba. Babalar bin beş yüz liralık bir kasamız var. Hızlı bir şekilde alımımızı yaptık. Haydi bakalım bir başlayalım babalar. Ya Heru ya Meru, yoksa farmlamaya devam baba. Güzelsin. Devam oğlum. O da olur. Ama ne verdin? Çarpan güzel ama bak bak bak. dört yüz doksan bir lira. Güzel abi. Devam. Muz. Oğlum muz. Devam babam. Devam babam. Karpuz da gelir. Muz da gelirdi be oğlum. Çok güzel baba. Baba atacaksın mı? Atacaksın mı yavrum? Abi altı yüz otuz dört. Haydi kral. Elma. Elma çarpan yok baba. Çarpan yok ya. Lan bin iki yüz lira bastık amına koyayım. Haydi. Güzel. Atla bir çarpan. Oğlum yapma. Oo, güzel baba. Topladık. Aha uzatma geldi amına koyayım. Çok iyi. Çok iyi baba. Sonunda lan sonunda. Abi atar mısın bir çarpan? Çok güzel abi. Seni yerim oğlum be. Kaç yaptık kral? Çok güzel. bin altı yüz lira. Var ya biz bunu uzatmayla taklattırmamız lazım. Haydi. Çok güzelsin oğlum. Seni yerim. Ağzını ısırırım seni. Çok güzel abi. Karpuz. O da olur baba. Hiç problem yok. dokuz yüz elli lira buradan. iki bin altı yüz lira baba. Oğlum alır mısın? Güzel. Muz baba. Muz lan. Muz be. Haydi oğlum. Hızlı bir şekilde baba. At lan. Yapma be oğlum. Güzel abi. Güzel. Kral. Ya ip ya hiç amına koyayım. Gel. En fazla ne olur ki? En fazla ne olur ki? Çünkü oynadığımız rakamlar babalar yani T R koşullarında bir şey alabileceğiniz bir rakam değil. Ama kazanırsak alabileceğimiz rakamlar. Abi gene uzatma. Çok iyi lan. Kral kapılar sonuna kadar açık. Var ya. Hangarın kapısı sonuna kadar açık. Haydi baba. Bugün Battle'ın içinden geçeceğiz baba. Haydi. Çok güzel. Baba şuna bir bak. Ekrana bir bak kral. Direkt bin lira cukka cukka. Haydi oğlum.
Haydi babam, haydi babam. Atar mısın yavrucağızım? Atar mısın? Yapma kuzum. üç bin bastık lan. yüz x. Oba! Devam, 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 devam. Çok güzel abi. Maviyi de alaydın ya oğlum. Tam maviyi de alaydın ya. Çok güzel abi. bin lira kar. Güzel. Oynatacaksın mı? Ha, muzu al oğlum be. Güzel abi. Nereden baksanız bin üç yüz lira karımız var. Kral. Gel babam. Gel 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 gel. Sürekli sürekli max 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 gideceğim amına koyayım. Kasam ne el veriyorsa öyle gideceğiz baba. Yapacak hiçbir şey yok. Haydi yavrum. Haydi kral. Haydi kral. Çok güzelsin. Devam. Mavi. Mavi. Oğlum mavi mavi alacaksın lan. Lan ondan sonra patlatacağız baba. Bunu alıp patlatsaydık bin iki yüz bin üç yüz liraya alırdık baba. Cukka cepteydi ya. Yerim seni. Devam eder misin? Güzel mavi mavi. Çok güzel ama mavi. Bir çarpan daha. Oğlum bir çarpan daha lan. Lan üçle olmaz baba bu iş. Üçle olmaz. Uzatma gel. Uzatma gel. Gel lan. Çok güzel. Muz. Kral şimdi sıçtık. Vallahi şimdi sıçtık. Abi iki bin dört yüze dört bin bastık, iki bin dört yüz aldık. Yine iki bin sekize düştük mü düştük. Gel. Çık baba, iki bin sekiz yüz alabiliyorsun. Gel. Yavrum üzme babanı. Yavrum üzme babanı. Anasını satayım, yirmi sekiz T L'miz var şu anda. Haydi. Seni yerim. Devam lan. Atla bir çarpma daha. At kurban olayım çarpma. Nice oğlum. Çok güzel lan. Çok güzel amına koyayım. Bu işte lan. dört bin altı yüz abi. Risk alacağım baba. Risk alacağım abi bu oyunda. Devam. Karpuz. Karpuz karpuz. O da olur. Baba karpuz lan. Kral haydi. Haydi baba. Çok güzel oğlum. Çarpan. Bir çarpan bir çarpan. Hadi hadi hadi. hadi. Ay oğlum. Geldi bak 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 bak. Abi oyun abi bak. Oyun abi bak lan. on iki bin dokuz yüz baba. Sen dur, ben ne basacağım sana var ya. Sen bir dur.
Haydi kralım, haydi kralım. Güzelsin babam. Ama bu harbi güzelsin. Gel yavrum gel, gel. Şöyle iyi. İyi baba, iyi, iyi, gel, gel, gel. Max'tan gidelim amına koyayım, gel. Abi. Dibine dibine, haydi, haydi oğlum. Üzüm. Devam, devam, devam. Oğlum mavi lan. Oğlum iki, dört, altı, yedi. Oğlum. elli x. Yapma. Sakın. Devam. Muz. Oğlum yapma babam, yapma, yapma. on iki bin bastık oğlum. dört bin beş yüz abi kasa. Patlatman lazım. Mavi mavi. Muz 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 muz. Muz oğlum, muz lan. Her yerde verdiğin muzu vermiyorsun lan. Haydi kral. En kötü üç bin daha vereceksin. Haydi. Çok güzel. Güzel abi. Kaldı iki bin. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Yapma oğlum be. Güzel baba. bin yüz lira bir zarar var ama olsun. Hiç sıkıntı yok. Gel lan, gel lan. Baba patlatacağız. Haydi oğlum. Ekran ver bana. Aha geldi. Oğlum haydi. Muz, karpuz. Üzüm oğlum, üzüm be. Şu üzüm şöyle mi bırakılır oğlum ya? Muz gelir. Hepsi gelir. Nice oğlum. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin babam. Bu lan, bu be. Sonunda devam. Devam baba. on bin bastık oğlum, haydi. Oynat. Oynat baba. Oğlum. Karpuz. Niye almadın lan karpuz orada? Bir çarpan daha. Bir çarpan daha babam. Bir çarpan daha lan. altı bin yedi yüz. Baba gene götün götün gidiyorsun. Gel kral. Gel kral. Korkanın memesi olmaz oğlum. Haydi babam. Haydi babam. Riski alacaksın oğlum. Bu oyunda riskimizi alacağız baba. Hiç sıkıntı yok. Bu oyun Hasan gibi değil baba. Risk ala ala oynayacağım. Başka çaresi yok yani. Yoksa vermiyor baba. Ufak ufak şöyle yüz yüz arttırayım, iki yüz iki yüz arttırayım. Öyle bir şey yok. Direkt bam bam bam.
Güzelsin. At kral. At oğlum bir çarpan daha. At uzatma geldi. Bir çarpan daha gelmesi lazım. At oğlum be. Güzel abi. Güzel güzel. dört bin yedi yüz abi. Uzatmamız da var. Çok iyisin lan. Devam kral. Haydi oğlum. At bebeğim. At hadi yavrum. Güzel. Ekran görmem lazım. Haydi. Yapma. Yapma oğlum. Kapatma lan kendini. Haydi. Nice oğlum. Buz. At bir çarpan daha. Yerim seni. Yeter abi. Tamam. Olur abi. Olur abi. Çok güzelsin. Nice oğlum ha. Jilet gibisin amına koyayım. Gel. Abi. Adrenalin ya. Harbi ağır adrenalin yaşıyorum. Nabzım küt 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 küt. Devam kral. Bir tur daha be oğlum yapma. Gel baba. Şöyle on bin yapmayalım mı? Şöyle on bin yapmayalım mı babalar? Yapalım yapalım amına koyayım. Korkmadan oynayacağız kral. Korkmadan. Ne verdin? Devam oğlum. on bin bastım babam. on bin bastım. Lan oğlum olmaz mı lan? iki yüz iki yüz nereye kadar? Haydi. Buz. Üzüm. Üzüm. Sonra bir çarpan daha vereceğim. Anasını satayım anlamıyor ki. Çok güzel. Oğlum oynat babam oynat ya. Aha geliyor. Haydi. Hay ananı satayım seni. Hay ananı satayım harbi. Al. Olmaz. Haydi mavi. Geliyor. Amına koyayım geldi. Patlat lan. Patlat oğlum. Çok güzel abi. Uzatma da var amına koyayım. Çok iyisin. Kral otuz yedi bin lira. Abi uzatma gel. Bitmesin baba bu oyun. Baba bu oyun bitmesin. Aa, elli x abi. Kaçırma lan oğlum. Haydi babam. Haydi kuzum. Oğlum burayı niye almadın? Ana bir elli x daha. Oynat. At lan bir elli x. Olur lan bir şey demiyorum baba. Güzel abi. Çok güzel hem de. Jilet gibi lan. Oyuna bak. Baba. Sen gel benim babam sen gel. Sen gel her zaman benlesin. Sen yeter ki gel.
Mevlana gibi açtım kollarımı anasını satayım. Mevlana gibi. Kurbanlar olurum. Haydi babam. Haydi babam. Baba haydi son oyunumuz olsun kral. Kral son oyunumuz olsun. Ver gidelim. Ver gidelim babam, ver gidelim anasını satayım. Güzel. Oynatman lazım. Baba haydi. Haydi oğlum. Lan oynatman lazım. Yapma. Yapma baba, yapma amına koyayım ya. Of. Son el dedik. Anasını satayım, son el dedik. Ver gidelim dedik ya. Gel lan. Gel. Yap bir güzelliğini haydi. Ya şu elli bin yapalım çıkalım kral. Kral elli bin yapıp çıkalım haydi. bin beş yüz lira elli bin lira. Çok güzel abi. Temiz para. Hadi yavrum. Çok güzel. Oynat baba. Abi hay lan ağzına sıçayım bir çarpan daha ya. Ha bir çarpan daha ya. yirmi beş, yirmi beş x atsan ne olur oraya? Seviyorum seni. Devam. At baba. altı değil oğlum. altı değil. Çok güzel. Patlatman lazım. altı değil, altı değil. Devam, devam, devam. Çok güzel oğlum be. Nice oğlum. Yes gibisin lan. Çok güzel baba. on iki bin. Çok güzel hem de. Kral hadi oynatırsın. Daha üç spin var. Baba boş, boş geçme. Haydi oğlum. Yapma. Yapma anasını satayım, yapma be. Gel baba gel. Zararı çıkaracağız kral. Harbi zararı çıkaracağız bugün. Haydi oğlum. Yapma babam. Ver gidelim diyorum. Ver gidelim diyorum. Yok kime diyorum amına koyayım. Ver haydi lan. Yine götün götün gitmeye başladık var ya. Haydi. Oğlum yapma. Yapma kuzum. Yapma lan.
Güzel. Oynat oynat. At baba. Güzel bir çarpan at. Ne olur güzel bir çarpan da at. At lan. At oğlum. Ne verdi? Ne verdi? Ne verdi? Ne verdi? Güzel abi. Tamam. Çok güzel hem de. Oy oy. Harbi. Devam lan. Gel baba, kırk beşleri gördük amına koyayım. Gel. Gel. Haydi oğlum. Haydi benim babama. Haydi kuzuma. Güzelsin. Oğlum beş değil. beş olmaz babam. beş olmaz ya. Aha uzatma geldi. Bir çarpan atar mısın? Şuraya bir çarpan at, uzatmaya gidelim. Ya at gidelim diyorum ya. At gidelim diyorum. Artık ben sana daha ne diyeyim? Haydi oğlum. Muz. Abi o kadar muzun içinde sen muz bir tane atamadın mı? Ne oldu? Ananı sikeyim. İlk defa. Uzatmayla elli x'i dayadı, patlattı baba. Ananı satayım. Kral sen ne yaptın amına koyayım? Ben bunu sardırıp izlerim. Abi çok güzelsin. Nice oğlum, patlat. Nice oğlum ha. Çok güzel abi. Abi çok güzel. on dört bin yedi yüz elli de buradan altmış bin liraya çıktık babalar. Devam. Bir çarpan atar mısın? Bir çarpan daha. Çok güzelsin dayı. Devam. Seni yerim. Tamam yeter oğlum, patlat. Patlat lan. Bak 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 gelene bak. Kral Cuppa. otuz bin baba. doksan bine çıktı, daha sekiz spin var. Seni yerim. Patlat patlat. Hiç sıkıntı yok oğlum. Ver yeter ki. Ne verirsen ver. yüz bin lira yakalayalım burada, yeter bana. Haydi. Haydi oğlum. yüz bin diyorum kral, haydi. Kral at lan. At. At oğlum at lan. Adam diyor ki daha ne yapayım amına koyayım ben sana diyor. Verdim işte diyor. Abi tamam güzel. Güzel abim. Güzel canım kardeşim. Seni yerim yerim yerim. Krallar bak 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 gelene bak. Abi doksan dokuz bin yedi yüz. Hadi lan az bir şey kaldı. Oğlum güzel lan. yüz dörde çıkarttık. Bir tur daha atalım mı? Bir tur daha lan. Şeytan dürtük diyor baba. Haydi. Son tur diyelim ve atalım abi gel.
Gel gel gel. Babamın oğlu gel. Baba. Alıp çıkıyoruz. Bak hızlı bir şekilde. Bam bam vurup çıkacağız. Güzelsin. Karpuz. Oğlum oynat. Oynat, pişman etme beni. Oynat. İki değil anasını satayım, iki değil oğlum ya. Haydi kuzum. Nice oğlum ha. Güzelsin. Geliyor. Patlat. Bir çarpan daha. Bir çarpan haydi. Haydi oğlum yapma lan. Çok güzel abi. Şu bile güzel abi. kırk dört bin baba. Tamam alıp çıkıyoruz kral. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Atar mı bir tane daha? At oğlum. Çok güzel mavi. Bir çarpan daha. Canın sağ olsun oğlum. Canın sağ olsun. Krallar. Sizi seviyorum. Benden bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Akşam yayında görüşürüz. Benim burada kumarım biter kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.